Çekiliş yapacağımı belirtmiştim ve o videomuzda linkini paylaşmıştım sizlere. O video linkinin altına, yani o videomuzun altına yorum yapanlardan çekilişimizi yapacağız arkadaşlar. Çekilişimizde ben rizom gönderiyorum. Bunu yılda bir defa yapıyorum arkadaşlarımıza ve bu defa bu yıl bir de çanta göndermek istedim bir takipçime, kime çıkarsa. Çok güzel achimenes çiçekleri var elimde. Biliyorsunuz ki kanalımı izleyenler ve takip edenler bilirler. Farklı, katlısı, birçok güzel renkleri var. Bunlar rizom oluşturan çiçekler. Genelde daldan değil de kökteki rizomundan çoğaltarak dikim yapıyoruz. Çoğaltımı kökteki rizomdan oluyor bu güzelliğin. Ben de artık rizomların bir kısmını söktüm. Bu yıl biraz geç kaldım sökmeye. Çünkü biraz yazın kurak geçti. Rizomlar çok fazla sağlıklı gelişmediği için geç söküm yaptım. Ve hazır sökümü yapmışken de bakın böyle farklı farklı güzel renkleri var. Kanalımdan gösteriyorum şu an size renklerini. Şu an çünkü hiçbir tanesi yapraklı dallı değiller. Böyle saksıda olanlar da bu şekilde rizom halindeler. Bunları saksıdan söküyorum. Dalları kuruduktan sonra poşet içerisinde saklıyoruz. Ağzı kilitli bir poşet içerisinde saklıyoruz dikim zamanına kadar. Poşet içerisinde beklerken bunlar zaten filizlenmeye başlıyor. Filizlenmeyi gördüğünüzde sizlere toprağa dikebilirsiniz. Bu güzellerden her birinden elimde olanlardan birer adet rizom ekleyeceğim bir poşet içerisine. Ve bu güzel çantamızı sizlere hediye edeceğim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kimler var? Çok fazla katılım yok şu an. Uzun zamandır çünkü ben yayın yapmıyordum, video paylaşmıyordum. Şansınız daha çok diyebilirim sizlere bu yıl. Geçen yıl çok daha fazlaydı. Kimlerde var? Rizom olan var mı arkadaşlar sizlerde? Bende 19-20 adet yani renk vardı. Şu an artık yaz aylarında sıcaktan çok fazla kalmadı o kadar türüm ama yine halen bakmaya devam ediyorum. Mesela katlı mor, ebruli katlıymış bu. Çizgili mor, yani ortası çizgili beyaz, kenarları mor olan. İsimlerini de peçete üzerlerinde yazarak çıkarttım saksıdan. Evet, çekilişimizi başlatacağız arkadaşlar. Hazırlığımızı yapalım. Evet, bu son linkteki videomuz. O videomuzun linkini alacağız. Yorumları çekiliş sayfasına yükleyeceğiz arkadaşlar. Evet, kuralları seçiyoruz burada. Bir kişiye çıkacak. Bir de yedek olsun.
Evet, devam ediyoruz. Kime çıkarsa Instagram evdeki çiçeklerim adresinden bana ulaşırsa güzel olur. Yorumları alıyoruz. Evet, kısa sürede yorumlarımızı aldık. Şimdi bu yorumlardan çekiliş yapacağız.
Geri sayım.
Evet, geri sayımımızı 1 dakika mı yapacağız? 8 saniye mi? Evet, burada görüyorsunuz ki 8 saniye içerisinde kime çıktığını göreceğiz. Başlatalım mı? Başlatalım mı? Ne dersiniz? Kimler var? Evet. Sessiz takip etmeyi seviyorlar bu akşam. Başlatalım. Başlat. Kime çıktı? Hilal Küçük Aslan. 6254. Achimenes çiçeğini çok seviyorum. Onu isterim yazmış. Hayırlı olsun. İkincisi de yedekte Mevlüde Çiftçi ablamız. Mevlüde Çiftçi ablamız çok eski bir takipçimiz. Her videoma yoruma gelir. Sürekli yazar. Destekçimdir. Onu çok iyi tanıyorum. Eğer ki ilk Hilal ablamız eğer ki ulaşamazsa yedek Mevlüde ablamıza göndereceğiz. Evet, kime çıkmış görmüş olduk. Instagram evdeki çiçeklerimden bana ulaşırsanız sizlere hemen en kısa sürede gönderim sağlayacağım. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.